Malazgirt Savaşı. on birinci yüzyılda Türkler Orta Asya'dan batıya doğru göç ederek İslam dünyasıyla kaynaşıyor, Büyük Selçuklu Devleti'nin liderliğinde güçleniyorlardı. Anadolu toprakları o dönemde Bizans İmparatorluğu'nun kontrolü altındaydı. Ancak Bizans siyasi istikrarsızlıklar, taht kavgaları ve ekonomik zorluklar nedeniyle eski gücünü kaybetmiş durumdaydı. Selçuklular hem İslamiyet'i yaymak hem de yerleşik bir yaşam kurmak amacıyla Anadolu'ya seferler düzenliyor, Bizans için ciddi bir tehdit oluşturuyordu. Bizans İmparatoru dördüncü Romanos Diogenes, Selçuklu tehdidini ortadan kaldırarak Anadolu üzerindeki kontrolünü yeniden sağlamak için büyük bir ordu hazırladı. Bu orduda farklı milletlerden paralı askerler, Ermeni güçleri ve ağır zırhlı Bizans birlikleri bulunuyordu. Diogenes, hedefinin sadece Selçukluları durdurmak değil, onları tamamen yok etmek olduğunu açıkça belli etmişti. Ancak Sultan Alp Arslan bu meydan okumanın karşısında cesaretle durdu. Onun liderliğinde Selçuklu ordusu kendisinden sayıca üstün olan Bizans ordusuna karşı koymaya hazırdı. Bizans ordusu Malazgirt Ovası'na geldiğinde Alp Arslan sabır ve stratejiyle hareket etti. Selçuklu ordusu sayıca az olmasına rağmen savaş yetenekleri, disiplin ve hafif süvari birliklerinin çevikliğiyle avantajlıydı. Alp Arslan, savaş öncesinde İslam dünyasındaki liderliğini pekiştirmek için barış çağrısı yapmış. Ancak Bizans'ın bu teklifi reddetmesiyle savaş kaçınılmaz hale gelmişti. yirmi altı Ağustos sabahı Sultan Alp Arslan ordusunu hazırladı. Komutanlarına ve askerlerine moral veren etkileyici bir konuşma yaptı. Alp Arslan, beyaz bir kefen giyerek şehit olursam cennete, kazanırsak zaferle tahta ulaşırız diyerek ordusuna inanç ve cesaret aşılıyordu. Bu hareket onun kararlılığını ve savaşın ne kadar kritik olduğunu gösteriyordu. Savaş başladığında Selçuklu ordusu Hilal Taktiği adı verilen efsanevi bir stratejiyle hareket etti. Türk birlikleri önce Bizans ordusuna saldırdı, ardından geri çekiliyor gibi yaparak onları pusuya çekti. Bizans ordusu bu geri çekilmeyi zafer işareti zannederek ilerledi. Ancak bu onların tuzağa düşmesine neden oldu. Selçuklu süvarileri kanatlardan hızla saldırarak Bizans ordusunu çevreledi ve ağır zırhlı birlikleri hareket edemez hale getirdi. Savaş sırasında Bizans ordusu içindeki farklı milletlerden oluşan paralı askerler sadakatsizlik göstermeye başladı. Hatta bazı gruplar savaş alanını terk etti. Bu durum Bizans ordusunun moralini bozdu ve saflarında kargaşaya yol açtı. Alp Arslan'ın ordusu ise disiplinini ve saldırı gücünü koruyarak savaşı lehine çevirdi. Sonunda Bizans İmparatoru dördüncü Romanos Diogenes esir düştü. Alp Arslan onu savaş meydanında aşağılayıcı bir şekilde cezalandırmak yerine büyük bir devlet adamı ciddiyetiyle karşıladı. Diogenes, Selçuklu Sultanı'nın büyüklüğü karşısında hayranlık duyarak barış anlaşması imzaladı. Bu anlaşmayla Bizans, Selçuklu Devleti'ne yıllık vergi ödemeyi kabul etti. Malazgirt Zaferi, Anadolu'nun Türk yurdu olmasının kapılarını açtı. Selçuklu akınları Anadolu'da hız kazanırken Bizans İmparatorluğu'nun Anadolu üzerindeki hakimiyeti zayıfladı. Türkler kısa sürede Anadolu'yu fethederek yerleşik bir hayat kurmaya başladılar. Aynı zamanda bu zafer İslam dünyasında Selçuklu Sultanı Alp Arslan'ın saygınlığını artırdı ve onun adını efsaneler arasına yazdırdı. Bu muharebe yalnızca askeri bir zafer değil, aynı zamanda bir medeniyetin yükselişinin simgesiydi. Türklerin Anadolu'daki varlığı bu zaferle sağlam bir temel kazandı ve tarihin akışı köklü bir şekilde değişti. Malazgirt Meydan Muharebesi, Alp Arslan'ın liderliği, Selçuklu askerlerinin cesareti ve stratejik dehasıyla tarihe altın harflerle kazındı. Daha fazla bu tarz hikayeler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.